Ne olacaksın sen büyüyünce?
Asker olacağım.
Nasıl bir asker?
Böyle tim komutanı, ordu komutanı, karakol komutanı kendime bir tim yapacağım. Ve kendim özel kuvvetlerden bir tim yapacağım ve keyfime bakacağım.
Özel kuvvetlerden.
Evet, terörü bitireceğim ve ben vatanıma sahip çıkacağım.
Allah Allah.
Vatanım benim canım ciğerimdir. Ona göz dikenler onların gözünü çıkarırım. İki cebime de koyarım. Bayrağıma el dikenlerin elini kırarım. Ben valla insanoğludur, hayvan oğludur demem, hemen saldırırım. Ben vatan için canımı veririm. Bunu Mehmetçiklere gönderiyorum. Onlar bilsin. Mehmetçikler canım ciğerimsiniz.
Bak bir dakika dur. Başladın mı? Ne olacaksın sen büyüyünce?
Asker olacağım.
Nasıl bir asker?
Böyle tim komutanı, ordu komutanı, karakol komutanı kendime bir tim yapacağım. Ve kendim özel kuvvetlerden bir tim yapacağım ve keyfime bakacağım.
Özel kuvvetlerden.
Evet, terörü bitireceğim ve ben vatanıma sahip çıkacağım.
Allah Allah.
Vatanım benim canım ciğerimdir. Ona göz dikenler onların gözünü çıkarırım. İki cebime de koyarım. Bayrağıma el dikenlerin elini kırarım. Ben valla insanoğludur, hayvan oğludur demem, hemen saldırırım. Ben vatan için canımı veririm. Bunu Mehmetçiklere gönderiyorum. Onlar bilsin. Mehmetçikler canım ciğerimsiniz.